Olumsuz düşünmeye başladınız.
Ne yapalım Eren'cim? Patlıcan kabak havada uçuşuyor. Şu anda resmi bir kurumdayız. Burada oldukça bir problem yok. Ama buradan bir yere nakledilirsek, Nevzat Bey kardeşimin dediği gibi bizi oyarlar.
Ne? Hemen geliyorum. Senin ne işin var burada Alper?
Ziyarete geldim.
Çekil önümden. Bu yaptığınız size yakışmıyor.
Yakışmayanları sayacaksak kravatından başlarım Vural.
Bu kurum artık benim. Çekin gidin buradan.
Gidiyoruz güzel kardeşim. Birkaç evrakımız vardı, anımız. Kurumdan dışarı anı çıkmaz diye yakıldı.
Bunun hesabını sizden sorarım.
Haddini bil Vural, haddini. Devlet adamı yükseltir, yükseltir, belli noktaya getirir. Yükseklikten devlet benim demeye başlarsın. Peki sonra ne olur biliyor musun Vural?
Bunları kuruma sokan adamları açığa alın.
Al çocuğum.
Ne yapıyorsun Hüsnü?
Ben iş yapmadan duramam Memati Bey. Ev işleri de malum temizlik ve yemek yapmakla sınırlı. Ben temizliği tercih ettim.
Ah, sana da günaydın. Biz mi cinsiz, alem mi cins? Hı. Niye hep bize böylesi denk gelir anlamam ki. Kalk Abdülhey.
Ne oldu abi, bir şey mi oldu?
İlle bir şey mi olması lazım Abdülhey? Sabah oldu.
Neyi var Memati'nin?
Memati Bey de bir işkolik. İşsizlikten o da benim gibi ne yapacağını bilemiyor.
Günaydın. Nasıl oldun abi?
Daha iyi Memati.
Birkaç gün sonra daha da iyi olursunuz. Akşam geldiğimde yine serum takarım. Serum bittikten sonra da...
Biz gerisini hallederiz Elvan Hanım. Siz geç kalacaksınız.
Bir şey olursa annem telefon numaramı biliyor.
Tamam, sağ olun.
Al canım, al. Al kızım. Allah işini gücünü rast getirsin yavrum. Hadi canım, hadi.
Sağ ol anneciğim.
Helal olsun halo dayıya. Bu devirde olmayacak kız bulmuş.
Olmayacak kızı bulmuş da Memati. Olmayacak yerde, olmayacak yaşta bulmuş.
Onun işi de zor.
Usta ben diyorum ki gideyim silahları alayım. Sonra da çocukların yerini öğrenmeye çalışayım.
Olur Memati. Ama dikkat et. Her yere adam koymuşlardır.
Ederim usta. Hüsnü'yü de alayım mı yanıma? Deli meli ama araba kullanır işteyse.
Memati aramızda kalsın ama gerçekten deli.
Yapma ya. Abi o zaman burada kalsın.
İyi Memati. Burada kalsın.
Yok usta o manada demedim. Hı. Tuncay gibi pimpirikli bir adam bu deliği nasıl aldı yanına?
Bilmiyor ki. Sağlık memuru zannediyor. Ki delirmeden önce sağlık memuruymuş.
Sen nereden biliyorsun usta?
Sabaha kadar uyutmadı Memati. Anlattı.
Hmm. Biz de seni dinleniyor zannediyoruz usta.
İyiyim, iyiyim.
Efendim kahvaltı hazır.
Boş ver kahvaltıyı. Seninle işimiz var Hüsnü.
Ben kahvaltı yapmadan güne sağlıklı başlayamam Memati Bey.
Ne yapalım? Sağlık olsun. Yap kahvaltını öyle çıkalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel.
Efendim, hala bir ses, bir iz yok Polat Alemdar'dan.
Bütün adamlarını Hakan'a teslim edin. Ortaya çıkacaktır.
Peki efendim.
Gel.
Polat Alemdar'ın adamlarını yolluyorlar bize.
Kimler varmış ekipte? Abdülhey, Memati.
O ikisi yok.
Geri kalanından bir şey olmaz. Alın dövün. Ha. Memati ya da Abdülhey elinize geçerse haber verin.
Emredersiniz.
Aç.